Bugünkü konuğumuz Renault Koleos. Koleos malumunuz daha önce Samsung tarafından Güney Kore'de üretilen bir otomobildi. Sadece üzerine Renault logoları takılırdı ve Avrupa'ya gönderilirdi. O yüzden de pek Renault tadı vermeyen bir araçtı. Çok da başarılı olamadı. Kendi adıma ben Koleos isminin tarihe gömüleceğini düşünüyordum o araçla birlikte. Ama Koleos tekrar yanımızda, artık Nissan tarafından üretiliyor X-Trail bazı üzerine ve çok daha fazla Renault özelliğine sahip. Çok daha fazla değil, neredeyse tamamen Renault özelliklerine sahip tam bir Avrupalı olmuş diyebiliriz bu otomobil için. O zaman büyüklük her şeydir diyoruz ve başlıyoruz. Koleos X-Trail ile akraba ama önemli farklılıklara da sahip. Örneğin bagajında bunu görebiliyorsunuz. Bu biraz yavaş açılan iri kapağın altında beş yüz otuz sekiz litrelik bir hacim var ve Koleos sadece beş koltuklu olarak satılıyor. yedi koltuklusu üretilmiyor. O yüzden de bu alan gayet kullanışlı. Ee, içeriye bakmadan önce mutlaka hatırlatmam lazım. Bu bagaj kapağı gördüğünüz gibi alçak. Benim boyum bir yetmiş beş. Eğer boyunuz bir seksen beş ise kafanız buna çarpacaktır. Daha uzunsa zaten e, görürsünüz ama bir seksen beşlikler direkt vurabilirler. O yüzden biraz dikkatli girmekte fayda var. Daha fazla açılmıyor zaten bu kapak. Buradaki alan sunumu çok hoş. Eşikle e, zemin arası düz çünkü altına bir göz eklenmiş, bölmeli bir parça eklenmiş köpükten. Onun altında da acil durum yedek lastiği var. Bu bölme sayesinde örneğin laptopunuzu bagajda e, taşıyorsanız buraya koyabilirsiniz ve böylece buradaki bütün ağır yüklerden korunmuş olur hassas e, makinanız. Küçük kollar yardımıyla arka koltukları yatırmak mümkün. Böylece de uzun yüklere hazır hale getiriyorsunuz kolayca. Ama şurada küçük bir set var. Yaklaşık e, altı yedi santim yüksekliğinde bir set var ve o sete aşırmanız gerekiyor. Eğer ağır bir örneğin e, kutulanmış bir mobilya gibi bir şey alacaksanız onları oradan atlatmanız gerekecektir. Ama bunun dışında oldukça kullanışlı bir alan burası. Koleos çok heybetli bir otomobil ama aslına bakarsanız ebatları o kadar da büyük değil. Örneğin aks mesafesi iki bin yedi yüz beş milimetre, Megane Sedan'ın aks mesafesi de iki bin yedi yüz milimetre. Anlayacağınız aralarında yarım santimlik bir aks mesafesi farkı var. Ama buradaki sunum çok daha iyi. Çünkü tavanı daha yüksek bu aracın. Bu araçta e, açılır cam tavan var. Neredeyse on santim kaybediyor tavanından ama gördüğünüz gibi benim boyum bir yetmiş beş. Bolca e, baş mesafesi var. Bu koltuk bana göre ayarlı ve gördüğünüz gibi boldan daha fazla diz mesafesi var. Buradaki sunum da gayet güzel. Bu donanıma bağlı olarak ambiyans ışıklandırması alabiliyorsunuz. E, L E D okuma lambaları gelebiliyor. Havalandırma çıkışları var. İki tane U S B bağlantısı var.
Buradaki anlayacağınız hayat gayet güzel. Oldukça alçak bir şaft tüneli yapmayı başarmış Renault mühendisleri bu otomobilde, ki bu aracın dört tekerlekten çekişli versiyonu da var. Ona rağmen e, bunda başarılı olmuşlar. Bu sayede burada yaşam çok daha iyi. Evet, birazcık minder e, sert burada, sert ve yüksek. E, sırtlık da tam kol dayanağına geldiği için o kadar rahat değil. Ama burada yolculuk yapabilirsiniz. Baş mesafesini ben neredeyse doldurdum. Bu da cam tavanın aslında götürülerinden bir tanesi. Cam tavansız normal bir Koleos olsaydı belki burada daha fazla baş mesafesi olabilirdi. Ee, bu tarafa geri dönecek olursam kol dayanağım var. İki tane, hatta iki buçuk tane bardaklığım var. Daha ne isterim hayattan. Koleos'un iç mekanda son dönem Renault akımlarını izleyebiliyorsunuz. Büyük bir ekran, dijital gösterge tablosu, hatta direksiyon bile Talisman'dan, Megane'dan tanıdık. Bu büyük ekran standart donanımda değil. İki tane donanım seviyesi var. Touch ve Icon. Icon'da bu ekran geliyor. Bu ekranın büyüklüğü sekiz nokta yedi inç. Standart gelen ekranın büyüklüğü ise yedi inç. Ama ekranların büyüklükleri çapraz ölçülerinden alındığı için çok fazla rakamsal farklılık olmamasına rağmen e, gördüğünüzde bu iki ekran arasında ciddi bir fark var. Çünkü yedi inçlik ekran bunun yarısı kadar değilse bile üçte ikisi kadar ancak. Yani şuradan kestiğinizi düşünün, alt tarafı düz plastik kalıyor. Bir tane daha ayar düğmesi var orada ve burada zaten çok fazla düz plastik alan varken onunla birlikte o düz plastik alanlar biraz daha fazlalaşıyor. En azından Koleos fiyat seviyesine çıktığımızda Renault'un bunu standart sunmasını ben beklerdim açıkçası. Bu ekran güzel bir ekran. Yani dokunma hassasiyeti güzel, grafikleri güzel. Ee, örneğin navigasyonunu açıp buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bütün bu ayarları yapmak güzel ama bütün araç ayarları buradan yapılıyor. Örneğin klimanın da fiziksel düğmeleri var ama klimanın da bazı ayarlarını buradan şuradaki küçük parçayı çıkartıp yapmanız gerekiyor. Örneğin havalandırma şiddetini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ee, belki havalandırma şiddeti için ekstra bir düğme daha olsaydı hoş olabilirdi ama Renault tercihini bu yönde yapmış. Kullanışlı da önemli bir sorun olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Bu ekranın ve e, buradaki dijital ekranın aydınlatması değişebiliyor ee, ve bu farklı farklı aydınlatma renklerinden bir tanesi seçebiliyorsunuz. Ben nostalji olsun diye eski e, Renault aydınlatmalarına benzeyen bir rengi seçtim örneğin ama kırmızı alabiliyorsunuz, kırmızı seçebiliyorsunuz, yeşil seçebiliyorsunuz, birazcık daha Volkswagen hali olsun isterseniz mavi aydınlatma seçebiliyorsunuz. Böyle farklı farklı e, seçenekleri var. Tam olarak e, Talisman'da sunulan örneğin o ya da Megane'da sunulan e, sürüş modlarına sahip değil bu araç. Gösterge tablosuna geçecek olursak gösterge tablosu gördüğünüz gibi bütün bilgileri alabileceğiniz güzel bir dijital gösterge tablosu. Benzerleri gibi bir bilgi sağanağına sahip değil. Onun yerine hoş grafiklere sahip. E, Ve bilgileri de tek tek yol bilgisayarı ekranından alıyorsunuz. Ama evet, bütün bilgileri size anında verebiliyor. Bu kokpitle ilgili malzeme kalitesinde örneğin eleştirilebilecek bir şey yok. Evet, burada bakın sert plastikler var ama çok akıllıca. Elinizin asıl değeceği şu kısımlarda yumuşak bir kaplama kullanılmış. Hemen üzerine eklenmiş o. Ve bu sayede de kalite algısı artırılmış. Örneğin bu vites konsolundaki kaplama da çok güzel seçilmiş. Hazır buraya gelmişken de burada kocaman bir saklama gözü. Onun e, vites kolunun arkasında güzel ve farklı bardaklara hizmet edebilecek bir e, bardaklık, genişçe bir alan ve bu kol dayanağının altında yine bolca bir e, genişçe bir saklama alanı daha var. Anlayacağınız saklama alanları açısından güzel e, geliştirilmiş bir kokpitten bahsediyoruz. Sadece bu bardaklığın kapağı bu fiyat seviyesine yakışmıyor. Birazcık daha kaliteli bir kapak beklerdim açıkçası. Kapı içinde ilginç bir seçim var. Nissan cam kumandaları var. Nissan cam kumandaları gayet güzel, kaliteli de hissettiriyor ama Nissan kumandası bunlar sonuç itibariyle. Yani sadece şuradaki paneli değiştirip bunları Renault yapabilirlerdi, Renault kumandası yapabilirlerdi. Böylece burada tamamıyla bir Renault algısı oluşmuş olurdu. Ama sonuca bağlayacak olursam kokpiti gayet güzel bu alan ee, ve oturma pozisyonu da örneğin yüksek olduğu için de görüş açıları konusunda şu kalın sütuna rağmen o kadar sorun yaşamıyorsunuz. Yani güzel bir ortam burası. Şimdi Renault Koleos'un direksiyonundayız. İçinde bulunduğumuz versiyon bir nokta altı litrelik dizel motora ve e, otomatik şanzımana sahip. Zaten tek versiyonda bu açıkçası. E, iki litrelik bir dizel motor teknik veri tablolarında ve kataloglarında en azından var. Ama e, satışta değil şu anda. Çünkü malumunuz eğer ki o motor iki litrelik dizel motor gelseydi vergi sistemimiz yüzünden bir hayli yüksek fiyata sahip olurdu ve satış şansı da açıkçası çok fazla bulamazdı. O yüzden Renault zaten bunu direkt gündem dışında bırakmış şimdilik en azından, ama o versiyon iki litrelik dizel motorlu versiyon dört tekerlekten çekiş ve otomatik şanzımanla geldiği için ilgi çekici olabilir. Belki ilerleyen dönemde gelir bu yüzden de. bir nokta altı litrelik dizel motor o bildiğimiz e, Megane'da kullanılan, Talisman'da kullanılan, Mercedes C serisinde kullanılan, Nissan X-Trail ve Qashqai'da kullanılan motorun aynısı. E, Kadjar Qashqai ikilisinde Renault ve Nissan otomatik şanzıman ve motor birleşimleri konusunda farklılıklara sahip. E, bir buçuk litrelik dizel motorla Renault çift kavramalı şanzıman kullanırken Nissan ise bir nokta altı litrelik dizel motorla C V T kullanmayı tercih ediyor. Buradaysa bir buçuk litrelik motor direkt gündemin dışında olduğu için, sadece bir nokta altı litrelik dizel motor olduğu için Renault'da Nissan gibi C V T şanzımanı kullanmayı tercih etmiş. Ve e, bunun sonucu olarak da X-Trail'daki aynı motor şanzıman ikilisi karşımızda. Peki bu motor şanzıman ikilisi nasıl? Aslında bu motor çok iyi çekiş gücü sunan, e, başarılı bir motor. iki litrelik motorları hiç aratmayan çekiş gücüne sahip olmasıyla bilinir. E, ama buradaki durumda tam olarak öyle değil. Çünkü Koleos bu heybetli yapısının altında bir nokta altı tonluk bir dev ve evet bu motorun da sınırlarını, e, belirliyor. Aslına bakarsanız bu ağırlık, bu cüsse. Dahası C V T şanzımanda öyle süper bir, e, direkt güç aktarımına sahip değil. İkisi birleşince de açıkçası öyle yüksek bir performans sunamıyor. Hatta bazı noktalarda zorlanmamasına rağmen C V T şanzımanın karakteri yüzünden zorlanıyormuş gibi hissettiriyor, hissettiriyor kendisine. Şöyle bir durum var. E, C V T şanzıman bin bin beş yüz devir aralığını kullanmaya çalışıyor ama motorun sevdiği devir aslında iki bin civarları. E, o yüzden ufak bir anlaşmazlıkları var. Bu sebeple de sizin gaz emirlerinize göre sürekli olarak devir değişebiliyor. Normal bir kullanıcı için bence yeterli çekiş gücüne sahip. Peki tüketimi nasıl derseniz, şu andaki benim tüketimim yüz kilometrede sekiz nokta sekiz litre. Kulağınıza yüksek gelebilir ama bir nokta altı tonluk bir crossover'ımsı, S U V'umsu, e, yerden yüksek, e, otomatik şanzımanlı bir araç için o kadar da anormal olmaması gerekiyor bu tüketimin. Çünkü daha çok şehir içi tüketimi bu. Şehir içinde elde edilmiş bir veri. Şehir dışındaki sabit hızlı sürüşlere çıkarsanız C V T'nin biraz faydasını görürsünüz. Ve, e, o zamanlarda altıların sonlarına doğru altı nokta altı altı nokta yedi civarlarına yüz kilometrede tüketimi düşebiliyor. Ama böylesi bir araçtan, e, otomatik şanzımanla daha azını beklememeniz gerekli. Buna hazırlıklı olmanız lazım. E, bunun dışındaki özelliklerine geçecek olursak bu otomobil Nissan X-Trail altyapısında geliştirilmiş ki zaten o altyapıda bütün Nissan Renault modellerinde ortak kullanılan bir altyapı ve hal böyle olunca da sürüş his-, hislerinin yakın olmasını bekliyorsunuz. Ama bu otomobilde bol bol Renault imzası var, bol bol Renault hissi var. Güzel ayarlanmış. Mesela direksiyonu çok iyi ayarlanmış. E, süspansiyon sistemi de konforla yol tutuş arasında hoş bir dengeye sahip. Aslında daha çok konfor bölümüne odaklı ama burada da bir konforu birazcık açmak lazım. Çünkü crossover'lar yerden yüksek araçlar ve çok fazla yumuşak bir süspansiyon sistemiyle donatırsanız eğer takla atabilirler ya da takla atmasın diye elektronik sistemden o kadar sert müdahalelerde bulunur ki, e, siz rahatsız olmaya başlarsınız. Bunu önlemek için de tabii ki sert ayarlanmış olur. Yani bir binek araç için sert diyebileceğimiz bir süspansiyon sistemine sahip olur crossover'lar. Bu crossover'lar seviyesinde bakarsanız, crossover'lar ortalamasına bakarsanız konforlu olarak adlandırılabilecek, e, tanımlanabilecek bir, e, ayar. Şey, on dokuz inçlik jantlar var bu aracın üzerinde, yani Koleos'ta satın alabileceğiniz en büyük jantlar var. Ona rağmen, e, önemli bir eksiği olduğunu söyleyemem süspansiyon konforu açısından baktığınızda. E, hal böyleyken peki yol tutuş özellikleri nasıl derseniz, yol tutuş konusunda da öyle çok ağam şahım bir eksiği yok. Tek eksiği ön aksının torkla baş etmekte zorlanması ki bu beklenmedik bir durum. Niye beklenmedik bir durum derseniz X-Trail'da bunu örneğin görmemiştim. E, böyle yaşanmıyor X-Trail'daki durum. O yüzden biraz lastik seçimiyle de alakalı olabilir. Özellikle dar virajlarda mesela torku kaldıramıyor. Dahası ön e, teker, e, direksiyon da torktan etkileniyor. Tork çekmesi, torque steering dediğimiz e, olayı yaşayabiliyorsunuz. Dikkat çekici bir şekilde yaşanıyor. Üstelik bu da. E, bunların e, performanslı sürüşünüz açısından kötü haberler olduğunu söyleyebiliriz ama bu büyüklükte bir araçla çok performanslı sürüşte beklememeniz lazım zaten en baştan itibaren. Sessizlik açısından lastik gürültülerini neredeyse tamamen dışarıda tutuyor. Çok belirgin bir rüzgar gürültüsü de girmiyor aracın içine ama dizel motor çok fazla duyuluyor. Bu da ilginç bir e, özellik aslına bakarsanız. Bu motor hem sessizliğiyle bilinir hem de X-Trail'da da e, bu kadar, en azından ben hatırlamıyorum bu kadar motor sesini duyduğumu. Hatta bu motorun kullanıldığı herhangi bir araçta bile bu kadar çok motor sesi duyduğumu hatırlamıyorum ama gaza birazcık yüklenirseniz dizel motor sanki şuradaymış gibi e, sesini duyurmayı başarıyor. Bu da fiyat seviyesiyle özellikle kıyasladığınızda önemli bir eksik. Fiyattan madem lafımızı açtık, o zaman oraya da bir bakalım. E, bu büyüklükte araçlar yüksek fiyatlara sahip ve e, Koleos da o fiyat seviyesini karşılıyor. Yani rakiplerine kadarsa aslında X-Trail'la neredeyse birebirler. Donanımları da touch donanımda bile zengin, e, ikon donanımla beraber e, iyice zenginleştirilebiliyor. Tabii o zaman da fiyat da iyice yükseliyor. İlginç bir detay vereyim size. Evet, bu araç mesela bir nokta altı litrelik dizel motoru sayesinde vergi avantajına sahip ama pazarda iki litrelik dizel motora sahip birkaç tane model var. Çok da e, fiyat farkı olmayan, tabii ki onların vergileri, motor taşıtlar vergileri de farklı olacaktır. Sonuçta cebinizden çıkan para artacaktır ama aklınızda bulunsun, onları da araştırmaya değebilir belki. Sonuca bağlayacak olursam, Koleos için e, Nissan kırması ya da Nissan'dan geliştirilmiş bir Renault tanımlaması yapmak adil olmaz. Bu otomobil bir Renault. Gerçekten de evet, ufak tefek Nissan parçaları var. Ee, görülen, en azından gözle görülen, yoksa aslında kabuğunun altında çok daha fazlası var bu parçaların. Ama ufak tefek Nissan parçaları olmasına rağmen tamamıyla tüm sürüşünde Renault hissini veren bir araç. Bunun tabi Renault'la e, Nissan'ın bir kıyasını yapmıyorum burada. Hangisi size daha yakın duruyor markaların bilemem. E, ama dediğim gibi Renault satın alıp bir Renault satın almış oluyorsunuz. Sonuç itibariyle farklı bir üretici ortaklığında geliştirilmiş olsa da araç. E, sürüş anlamında makul özellikler sunuyor. Bu büyüklükte bir S U V'a ihtiyaç duyuyorsanız ve beş koltuk size yetecekse de Koleos bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Üstüne de Renault'un o yaygın servis, servis ve e, satış ağını arkanıza almış olacaksınız.